Hepinize merhaba. Bugün sizlerle yine Dragon City'deyiz. Şimdi e, normalde bilgisayardan çekiyordum Dragon City zaten ama bugün mobilden çekeyim dedim. Şeyden dolayı o da. Şimdi burada etkinlikle ilerleyeceğiz. Buradaki sandıkları reklam izleyerek bir, iki tane alabiliyorsunuz. Onu uygulayarak bu şekilde iki tane kara sandık açmış olacağız. Neyse başlayalım. Slasher ejderhayı alacağız ve tabii ki ekstradan şeyimiz de artıyor, jetonumuz, yani bayağı bir ilerleyeceğiz. Abi şu yemek ve altınları artık bence kaldırmaları gerekiyor. Çünkü hani tam düşük seviyeler için bazen iyi olabiliyor ama artık bize çok saçma. En azından seviyeye göre, göre bir farklılık yapabilirler. Mesela ne kadar altın verecek abi? Heh, yüz seksen üç bin altın. Ben ne yapayım abi yüz seksen üç bin altını? Bundan yirmi tane çıkıyor. Çok güzel. Mesela bunu çift ödül alalım şimdi. Videoyu durduracağım. Hemen abi bak. Çift ödül. iki tane aldık. yirmi tane küre sandığı. kırk tane oluyor toplam. Güzel bir şey ver diyeceğim. Kaçak ejderha diye bir şey verdi. Bilmiyorum ejderhayı. Yine bu sefer de kumdan kale verdi. Kumdan kale bende zaten vardı. O yüzden çok da bir işlevi olmadı. Ve oyun sesi niye gitti? Oyunun sesi gitti abi çok saçma bir şekilde şu an ama neyse sorgulamayacağım. Ee, iki tane anahtar veriyor buradan. Anahtar sandığını açalım. Bu arada e, iki x tekrar geldiğinde kullanmayacağım. Kara sandıkta kullanalım. Çünkü cidden kara sandık yani. Kara sandık lazım abi. Kara sandıktan yüzde on ihtimalle kahraman ejderha çıkıyor. İki kere açarsak hani tam öyle o hesaplanmıyor ama yüzde yirmi sayılabilir yani. yüzde yirmi şansla gibi bir şey. Yine gereksiz altınlarımız ve sonsuzluk, ama ne sonsuzluğu ya, efsane Joker kulesi yüz tane. Güzel. Şimdi şundan abi bak. Bundan bana bir iki nokta doksan beş yani iki virgül doksan beş milyon yemek verirsen o kadar güzel olur ki. Ver abi lütfen. Ah be, tabii en düşünden veriyor her zaman. elli dokuz. Şimdi buradan sandık açacağız. Gene şey sandığı, adı neydi bunun? Şimdi bana buradan ne verse çok fark etmez zaten. Etkinlikte çok ilerlemedim. O yüzden hiçbir işlevi olmayacak. Burada neden iki x vermiyor şu an ödülleri? Niye iki x gelmiyor? Şimdi bana kara sandıkta lazım iki x. Eğer vermezse cidden çok üzücü olacak şu an. Lütfen iki x'i ver abi. Şu an iki x'i vermezse çok kötü olacak. Vermedi abi. Hadi bir kahraman patlat. İşte bu. İşte bu. Ulu Rüya Ejderha çıktı. Çok güzel şu an. Abi Ulu Rüya Ejderha'yı çıkarttık. Çok güzel oldu. Nerede Ulu Rüya? Direkt koyacağım. O kadar güzel oldu ki şu an. Abi çok güzel oldu. Bedava kahramanımızı da çıkartmış olduk şu an. İnanılmaz iyiydi.
Yani çok sevindim şu an açıkçası, mükemmel oldu bu. on tane epik küresi ve buradan abi bana buradan kuzgun ejderhayı da verirse şu an çift ödül. Müzik de geri geldi, oyunun müziği bu arada reklamı izleyince. Şimdi iki tane kuzgun sandığı açıyoruz. Lütfen kuzgun ejderha ver. Bir tane kahraman sandığı açtık zaten, kara sandık açtık. Ondan da bir tane çıktı işte bak. Bundan lütfen kuzgun ejderha ver. İki tane kara sandık açmışız gibi sayarım. Lütfen bana kuzgun ejderha ver. Hadi kuzgun ejderha, kuzgun ejderha. Çıkmadı tabii ki de. beş elmas verdi. Bundan on tane veriyordu değil mi? Görelim bakalım. Aynen on tane efsane bir joker küresi verdi. Bundan da az önce vermediğini verse daha iyi olabilir aslında şey açısından. Yani bu sefer gene fırıldı. İkisinin adı da aynıymış bu arada. Buradan efsanevi ama ne efsanevisi ya. Kahraman joker kürelerimizi alalım on tane. Kahraman joker küresine ihtiyacım var zaten. Çünkü e, ejderhalarımdan birine yıldız basacağım. Joker küresi lazımdı. Çok güzel oldu o yüzden o da. Buradan hemen gizemleyecek kutusu iki milyon verir mi? iki milyon vermedi tabii ki de. Ve yedi yüz elli yedi ejderhamızı alalım. Silahşör ejderhamızı aldık. Çok güzel oldu. Yumurta yani kuluçkaya koydum onları da, çok güzel oldu. Bedava kahramanımızı aldık. Silahşör ejderhayı da aldık ve şu anda altı bin arttı. Bunu gitmek için on iki bin tarzı bir şey istiyordu. O yüzden bunu zaten başlasak hiçbir tırt yapamayız diye buna gitmeyelim abi. Şu anahtarla açılanlara gideriz. Şuradan ödüllerden belki birkaç tane alınabilir. Bize ne lazım abi? Usturap lazım bize. Bundan altmış tane kahraman joker küresi çıkabiliyor. Eğer çıkarsa inanılmaz iyi olur cidden. Onun dışında o zaman abi şu anahtarla açılanlara da bir gidelim. İnşallah çıkar bakalım. Bunlar çok az istiyor zaten. Bayağı bir gidebiliriz. on tane. on beş tane falan böyle böyle. Tabi altınlar çok gereksiz. O ayrı bir konu da. Şimdi hemen şu sandığa da ben iki x diyeceğim. Videoyu durduralım. Ve hemen abi iki tane zaman sandığı açıyoruz. Birinden kesin usturap çıkar zaten. Ve çıktı bile, çok güzel. Açabiliyoruz o sandığı şu anda. En sonunda açacağım onları. Bir daha usturap çıktı. Bir daha usturap çıktığına göre o zaman şimdi bize şey lazım abi. Usturap değil de öbürkünden. Adı artık her neydiyse. Pusula mıydı? Neydi hatırlamıyorum. Anahtar sandığından hep zaten klasik iki tane veriyor. beş tane vermiyor hiç. Aynen gene iki tane verdi klasik. Buradan yüz tane ile ve geriye gitmeyeceğim. Bu ejderhayı almama gerek yok herhalde. Yani beş bin tane daha var hala. beş bin labirent paramız daha var. Şimdi buradan e, zaman sandığı var mı? Zaman sandığı var. Çok güzel. Bir de efsanevi sandığı da var yolda. Belki efsanevi de çıkartabiliriz. O yüzden buna gideceğim ben. Yeter inşallah jeton bakalım. Şu an bayağı güzel oluyor. Efsanevi sandığından da iki x alır mıyız? Alırız. Neden olmasın abi. Şöyle gidelim.
Şöyle sıradan joker kürelerine falan hiç gerek yok. Yoldaki şeyler genelde gereksiz oluyor. Bir iki tanesi güzel oluyor sadece. Şu anahtar sandıkları işime yarıyor aslında. Ejderhayı serbest bırak yerinden. Onun dışında diğerleri çok gereksiz abi neredeyse. Şöyle karanlık jetonlarımızı alalım. Buna yüz tane falan vermedi tabii ki. elli tane veriyor. Bu elli de benim hiçbir işime yaramıyor zaten. Çok az çünkü. Yine iki <laughs> tane anahtar verdik. Klasik biraz fazla ver artık. Şöyle gidelim. Yine altınlarımız falan. Buradan nadir küreler sandığı veriyorum. Nadir küreler sandığından gene hiçbir işimize yaramaz. Şuradan ve hemen abi zaman sandığına geldik yine. Bundan da iki x alalım. iki x gelmedi abi şansımıza yine. Keşke kara sandıkta gelseydi. Kara sandıkta eğer iki x gelseydi belki de bir kahraman daha çıkartabilirdik. O beni üzdü. Neyse şimdi en azından efsaneviler şeyine sandığına iki x alırız belki. Simbiyotik ejderha çık. Bir dakika, simbiyot şey değil mi abi? <laughs> Venom aklıma geldi. Neyse, ilginç ilginç. Ee, şuradan hemen sıradan joker kürelerimizi de alalım. Hiçbir şey yaramıyorlar. on tane verdi. Buradan hemen buna iki x atacağım abi. Gene çıkmadı. Yani iki x çıkmadı, bari bir tane efsanevi patlat bize şuradan. Gözüm kapalı bakmıyorum şu an. Tabii ki çıkmadı yani. Şaşırmadım. Anahtarla hemen bunu da. Yolda umarım bir tane daha zaman sandığı vardır abi. En sonunda dediğim gibi sandıkları açacağız. Bakalım bunda neler var. Bir tane daha zaman sandığı açabiliyoruz. Güzel. Anahtar, efsanevi sandığı. Şuradan abi ödülümüzü alalım bak. Ee, gerçi bunun antik, antik saatimiz de yetmiyormuş. Bir şey alamıyoruz. Bana buradan lütfen abi altmış tane kahraman joker küresi versin. O kadar güzel olacak ki şu an. Yıldız basabileceğim ejderha ve tabii ki de vermedi. Hiç şaşırmadım. Ya ne kadar şu an benim joker kürem var demişken bir de şu mağazada altının alınanlar geliyor. Onları direkt alacağım. Benim zaten milyar altınım var şu an. bir virgül elli dokuz milyar altın var. Ve milyar o milyon değil bu arada. Bakayım abi ya beş yüz doksan üç tane sıradan olmuş. kırk bir tane de kahraman var. Şunlardan birini çağırsak mı? Direkt küresinin gelmesini bekleyeyim. Neyse şuna devam edelim o zaman. Yollara falan. Ee, zaman sandığından şu an bir umudum kalmadı. Çünkü bir önemi yok şu an zaten, artık bir şeyi kalmadı. Dediğim gibi. O yüzden ben direkt olarak efsanevi sandıklarına falan gitmeye çalışacağım. Onlardan belki güzel bir şey çıkartabiliriz. Efsanevi sandıklarından eğer efsanevi ejderha çıkarsa çok güzel olur. Ve abi az önce bedavaya kahraman çıkardık ya, o çok güzel oldu şu an.
O mükemmel oldu ya cidden. Bir de iki x'te düşünsenize iki tane çıkardığımız. Benim aslında çıkmasını en çok istediğim kahraman bana şeydi. E, R Q ve diye bir ejderha var ya, öyle ismi garip bir şey. Sırf ismi ilginç olduğu için istiyordum onu zaten. Ben de çok fazla kahraman olduğu için savaşta kullandıklarımda belli yıldız bastıklarımı kullanıyorum. O yüzden yani savaş için çok da bir manası olmuyor. Bir gerek yok yani. Efsanevi sanla yetişebileceğiz mi? Yetişiriz, tamam. Güzel. Üstüne bir de jetonumuz da artacak. Dur hemen bulalım onun yerini şöyle. Bu arada etkinliğin bitmesine bir gün kaldı. Yarın ikide bitecek. Büyük ihtimalle iki mi bir mi sanırım, öyle bir saatte bitiyor. Ya, anahtar sandığından bu sefer beş tane verse bari. Çünkü hep iki veriyor. Ama benim asıl istediğim şey abi şu e, efsanevi sandığından iki x verirse bir de gidip oradan bana şöyle iki tane efsanevi patlatsam. iki çok abartı oldu. En azından bir tane patlatırsa çok güzel olur. Şöyle abi hemen bunu da açalım ama bunu gitmeyeceğim. O efsanevi sandığını alacağım oradaki. Zaten bu artık bir yere gitmiyordur doğru düzgün yani. Şöyle bir bakayım, gidebileceği bir şey yok gibi. Zaman sandığı var bir tane. Onunla da işimiz yok zaten artık. Aa, şu sandık yüz elli tane verebiliyor. Ya iki ya yüz elli veriyor da kesin iki verir. O yüzden ben direkt buna gideceğim. Ona yeterse gideriz. iki x vermedi abi. Efsanevi verir misin bari? Efsanevi ver. Efsanevi de vermedi tabii ki. Şaşırmadık. Ama hala hala jetonumuz var. Şunu gidelim. Bundan o zaman şeye varabilirsek de çok güzel olur şu an o iki yüz elli taş veren sandığa. iki yüz elli taş çıkarsa eğer kafayı yerim bu arada. Çok müke- mükemmel olur yani, inanılmaz olur. Bir tane daha zaman sandığı var ama zaman sandıkları hiçbir işime yaramıyor artık bu noktadan sonra. Biz ona yetişebileceğiz mi şu an, önemli olan o. Yetiştik galiba. Şöyle hemencecik bakayım bir, geldik aynen. Yeter herhalde. yüz falan istiyor. Yetmeyebilir şu an, bir dakika. İnşallah yeter, dur. bir, iki, üç tane şey kaldı bundan sonra ve sekiz yüz yirmi beş tane jetonumuz kaldı. İnşallah yeter. Yetmezse reklam izleme yeri vardı. Onu izleriz artık. Oradan çıkıyordur diye tahmin ediyorum. Bunu da açalım hemen. Bunun yolunda çok yakında belki daha iyi bir şey varsa ona gidebilirim. Var mı bir şey? Zaman sandığı var. Başka da bir şey yok. Kahraman takasözü falan var. Ama yok abi, gereksiz şu an. Şu Spartalı mı bu? Aynen, <laughs> Spartalı ejderha. Hemen buna gidelim.
Ve yetti abi. Çok güzel şu an. iki yüz elli taş verir misin? Lütfen. Taş topya sandığım adı da. iki yüz elli taş verirsen o kadar tatlı olur ki şu an. Tadından yenmez. İki tane verdi. Şaşırmadım ona da. Onun dışında bunun yolunun üzerinde de değerli bir şey kalmadı açıkçası. Lan bu Droti ejderha bende yoktu. Onu mu alsam? Harmi ejderha var. Shake Shakespeare de vardı herhalde. Şu savaşlara o kadar uzun süredir girmiyorum ki ne işe yaradığını bile unuttum da. Neyse hiç gerek yok abi, boş verin. Savaşa falan gitmeyelim. Şuradan sandığı açalım, belki iki milyon yemek çıkar inşallah. Çıktı mı? Tabii ki de hayır yine. Şuna gidelim mesela, yolun üzerinde bir şey kalmış mı? Aynen, bunda da yemek sandığı var. Şu yemek sandıklarını açalım, belki çıkar. Çıkmadı abi. Hep elli dokuz çıktı bundan şu ana kadar. yüz beş jetonumuz kaldı zaten. Başka bir şeyde jetonumuz yetmiyor. Şunu falan gidebiliyorsak bari onu gidelim bir şeyi. Şu video şeyini de yukarı kaldırayım. O yok abi, buna da gidemiyoruz. Açık şu kaç? Bu da iki yüz elli istiyor. Gidebildiğim bir şey yok mu? Şuna gidebiliyoruz galiba bir tek. E bunu gidelim bari. Jetonlar boşa gitmesin. Şu epik kürelerden kaç tane çıkıyor? beş tane. beş tane hiçbir işe yaramaz ama. Tamam, bitti zaten, yetmiyor şu an. Burada ne var abi? Sandıklar var ve vampir sandığı. Burada da ne yapalım biliyor musunuz? Ben videoyu durduracağım yine. Reklamları izledikçe sandıklar gelecek. Açılışını göstereceğim size sadece. O zaman başlayalım. Şimdi abi çok güzel. on beş taş sandığımız var. Buradan mis gibi on beş taşımızı aldık. Şunların içinden ne çıkabiliyor bu arada? Ona bir bakacağım. Ha. elli tane kutup prensi ejderha çıkabiliyor. elli tane. Çok iyi. yirmi tane yüksek çözünürlük ejderha. Maksimum yirmi mi çıkıyor peki? Daha fazla çıkıyor mu? Direkt ejderhanın kendisi de çıkabiliyor ve bir iki var. Burada da vampirler sandığı var. O da bayağı iyi. Buradan da vampirler çıkabiliyor. Neyse başlayalım. Hemen abi sandığı açıyorum. Eğer kahramanı verirse çıldıracağım burada. Yani iki tane küresini verdi. Yani işte çıkmadı ama neyse, devam edelim. Evet, bir tane daha sandık. Kahramanı veririm abi. Kahramanı veririm. elli tane verdi. elli tane vermesi güzel oldu abi.
Gidelim o zaman. Hemen yenisi ve çıkmadı. Bak hadi kahraman ver, kahraman ver, kahraman ver, kahraman ver. Çıkmadı. Ay yanlışlıkla dışarı çıktım. Neyse çıkmışken o değil de şu şu. Şunu da bir açalım. Bu arada yeni etkinlik gelecek. Yeni etkinliğin de videosunu çekebilirim ama onu bilgisayardan çekerim büyük ihtimalle. Neyse devam edelim. Hemen bak. Kahramanı versin tamam mı oyun? Mükemmel bir şeysin hadi. Hadi kahramanı ver. Kahramanı vermiyor abi ya. Vermiyor. Hadi. Bak hadi lütfen bu son sandık bana kahramanı ver. Hadi ya da yirmi küresini ver. Ama lütfen kahraman direkt verir misin abi? Yüksek çözünürlük ejderhayı ver. Hadi. Yüksek çözünürlük ejderha geliyor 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 geliyor. Bir tanem cidden mi abi? Bak bundan bari bana şöyle bir vampir ver. Bende olmayan bir vampir ver. Bende ne yoktu? Bende sanırım açgözlü vampirle biyoteknolojik vampir yok. Biyoteknolojik ne? Öyle bir şeydi işte. Biyoyu ah ah işte. Bak. Şimdi aynen bende bu açgözlü yok. Onun dışında bir de biyo arttırılmış vampir yok. Diğer hepsi var. Bu ikisini de alırsam yeni koleksiyon tamamlamak için. Ve abi geldi. O an geldi son sandık. Lütfen bana biyo arttırılmış vampir ver. Hadi biyo arttırılmış vampir. Biyo. Yani küresini kastetmemiştim ama neden olmasın yani sonuçta, değil mi? yüz seksen dokuz tane şeyim var şimdi. Biyo. Biyo arttırılmışı çağırabilirim eğer etkinlik gelirse. Onun dışında başka neydi? Aç gözlü. Aç gözlü yok bende. Ama biyo arttırılmışı çağırabiliyorum şu an eğer e, etkinliği gelirse o çağırma şeyi vardı ya. Neyse. O zaman hepiniz kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay diyeceğim de şu sandığı da bir açalım, içimizde kalmasın. İki elmas çıktı ondan da. üç, yüz, üç yüz el, yüz üç yüz ne ya? yüz. Bay bay.